Ramazan ayı boyunca Kanal yedi ekranlarında kutsal topraklardan, Mekke'den, Medine'den, sahabe efendilerimizin hayatını, Resulullah Aleyhisselam'ın ayak izlerini birlikte takip edeceğiz inşallah.
املأ قلبي قرآن واسقي حياتي قرآن. سلام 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 على بير زمزم نصبنا الخيام. خيام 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 خيام.
İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ya'lem. Sedalarıyla nurlanmış bir dağın eteklerindeyiz. Hira Nur Dağı'ndayız. Resulullah Aleyhisselam'ın zayıf bir kulken Muhammedur Resulullah olduğu mübarek mekandayız.
الحمد لله والشكر لله. أزكى صلاتي وسلامي على
Rabbimizin peygamberimize peygamberliği başlattığı Cebelün Nur, Hira Nur Dağı'ndayız. Peygamber Efendimiz'e nübüvvetin, peygamberlik vazifesinin verildiği nokta. Mübarek bir Ramazan ayının Kadir gecesiydi. Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber'e peygamberlik vazifesinin başladığını bildiren ilk ayetleri gönderdi. İşte bu Nur Dağı'nın tepesinde altı yüz kanadıyla Cebrail aleyhisselam kanatlarını germiş, Resulullah aleyhisselamı diğer zamanlarda olduğu gibi Hira Nur Dağı'nda bulunan Efendimiz'i ziyaret edecek ve inecek mağaranın yanına Resulullah Aleyhisselam'ı sımsıkı sıkacak. Kanatlarıyla beraber adeta bir mengeneye alır gibi Efendimiz'i kemiklerini çatırdatırcasına sımsıkı sıkacak ve ikra diyecek. Oku ey Muhammed. Peygamber Efendimiz de ben okuma bilmem ki diyecek. Resulullah Aleyhisselam'ı bir kere daha sıkacak ve bırakacak. Oku ey Muhammed. Ben okuma bilmem dedi Allah Resulü. Üçüncü sefer Cebrail Aleyhisselam Resulullah Efendimiz'i sıktığında İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ya'lem. Hazreti Peygamber'e gelen bu ayetler, Alak suresinin beş ayeti fiilen bizzat son peygamberin vazifesini başlatmış oluyordu. yirmi üç yıl sürecek nübüvvet vazifesi işte Peygamberimiz kırk yaşındayken mübarek bir Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi burada başladı.
İşte kırk yaşındasın. Hira Nur Dağı'ndasın. Cibril iniyor göklerden ve nokta nokta her yerden salat selam yükseliyor. Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan ahsın. Karanlık gecelerimize sabahsın. Sen Nebiyullah'sın. Sen Habibullah'sın. Sen Resulullah'sın.
Ki sizler de ekranlarınızın başında bu mübarek mekana misafir edelim. Son peygamberin gelişine şahitlik eden bu dağın şahitleri olalım ve Resulullah Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i tebrik eden, tebşir eden meleklerle beraber hoş geldin ya Resulallah diyelim. Hira Nur Dağı'nın önemi şuradan geliyor. Resulullah'tan önce de bu dağa çıkan Arapların arasında iki kişi biliniyor. Birisi Varaka bin Nevfel, Hazreti Hatice annemizin yakın akrabası. O hem İncil'i bilen hem de kendinden önce gelen kitaplar hakkında malumatı olan salih bir kul, iyi bir insan. Varaka bin Nevfel bu dağa çıkarak son peygamberin bu mağaradan geçeceğine dair bir bilgisi var ki buraya çıkıyorlar. Birisi de Hazreti Ömer Efendimizin amcası Zeyd bin Amr. Zeyd bin Amr ve Varaka bin Nevfel peygamberimizden önce bu mağaraya çıkıyorlar. Oysa Mekke'nin etrafı inanın binlerce dağla çevrili ve her dağda birkaç tane kaya oyuğu diyeceğimiz, mağara diyeceğimiz, en az birkaç kişinin sığacağı boşluklar var zaten. Binlerce dağın, on binlerce mağarasından burayı niçin seçmiş olabilirler? Son peygamberin buradan geçecek olması. Allah Resulü de peygamber olmazdan evvel, henüz kendisine peygamberlik verilmeden evvel buraya zaman zaman bir gün, üç gün, hatta bir hafta kaldığı, bazen on gün bu mağarada durduğu olurdu. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamber değilken bu mağaraya çıkıp sükunet bulması, içinde böyle tarif edilmez bir huzur. Peki peygamber olmayan Hazreti Muhammed Mustafa burada ne yapıyordu dersiniz? Yani neyle meşgul oluyordu o kadar zaman? Evli bir insan. Dört tane kızı var evde. İki tane oğlu ölmüş. Yani altı çocuk sahibi Hazreti Muhammed Mustafa bu mağarada ne yapardı? Kardeşlerim, tek kelimeyle özetlersek tefekkür, düşünmek. Yani bir fikir çilesinin sonunda gelmiş peygamberlik. Bir fikir mücadelesinin, bir düşünce, bir tefekkür, bir kendini dinleme, kainatı sorgulama. Kabe'ye bakıyor mağaranın ağzı. O zaman bu büyük oteller yok. Saat Kulesi'ni görüyorsunuz. Onun olduğu yerin dibi Kabe. Allah Resulü oradan direkt Kabe'yi görüyor. Peygamberimizin evi de zaten Kabe'nin hemen dibinde. Birkaç yüz metre. İçi putlarla dolu bir Kabe'de bu putların kainatı idare edemeyeceğini, bu, bu putların insan yaratmış, hayvan yaratmış, bir şey yaratmış olamayacağını iyice biliyordu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Nebiler Nebisi, burada sükuneti, kendini dinlemeyi ve kainat hakkında, yaratılış hakkında, Allah'ın bütün bu kainatı yaratan bir ilahın olacağına dair bir fikir yorulması, bir fikir koşturmacası, tefekkür yaşıyordu. Allah'ın Resulü ilk ayetler geldiğinde Resulullah Aleyhisselam nereye koştu dersiniz? Defalarca çıkmıştır şu dağı şu sırtından aşarak burun tarafına çıkması. Sadece kendisi mi? Hanımı Hatice annemiz Resulullah Efendimiz'den on beş yaş büyüktür. Yani Resulullah Aleyhisselam'a ellili yaşlarında bu dağın tepesine defalarca elbise getirmiştir, yemek getirmiştir. Allah'ın Resulü hanımını o yönüyle çok sevmektedir. Çok vefalı bir kadın. Peygamber filan değil, dikkat edin. Ve ilginç bir bilgi daha, Peygamberimiz peygamber olduktan sonra bu dağa bir daha çıkmamıştır. Resulullah Aleyhisselam Efendimiz peygamber oluncaya kadar Hira Nur Dağı'na çıkmıştır.
Peygamber olduktan sonra çıkmış olsaydı ibadet yerine geçer ve insanlar da bunu farz, vacip ya da sünnet olarak algılar, anlar ve her Müslüman buraya çıkmak zorunda kalırdı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birçok şeyi bu nedenle yapmayınca bugün bunu yapanlara bid'at diyenler kör bir cehalet yaşıyorlar. Ham, soğuk, kaba bir cehalet yaşıyorlar. Kardeşlerim, sağlığı sıhhati yerinde olan bir insanın Peygamber Efendimiz'e peygamberlik yer, verilen yeri görmek amacıyla, ibadet kastıyla değil, dikkat edin. Tamamen hani siz askerlik yaptığınız yere yirmi yıl sonra da gidip ya bir hatıraları tazeleyelim demez misiniz? Tamamen insani bir duygu. İnsan çıkabilir, sağlığı yerinde olan. Bunda bir zarar yoktur. Hatta bunda bazen tefekkür anlamında, bunda bazen kalp yumuşaması anlamında faydası bile olur. Allah'tan bizim memleketimizden gelen hacılar ve umreciler, Pakistanlılar, Endonezyalılar, Afganistanlılar bu noktada Peygamberimizin ayak izlerini ısrarla takip ediyoruz elhamdülillah. Resulü bu dağdan Cebrail aleyhisselamı o şekilde görünce sabaha doğru vakit yaklaşırken gece karanlığında Efendimizin içine bir ürperti korkusu dolmuş. Cebrail her tarafa bakıyor. Şu gördüğünüz, gözlerinizle gördüğünüz, işte karşınızda Sebir Dağı, bütün bu her taraf Cebrail dolu. Bir Cebrail bütün gökyüzünü kaplamış. Bu kadar büyük. Allah Resulüne gerçek suretinde görünmüş Cebrail. Efendimiz de korkmuş. Onun Cebrail olduğunu bilmiyor. Ya da Cebrail ne yapar? Cebrail nasıl bir şeydir? Cebrail zarar mı verir? Fayda mı verir? Bununla ilgili Resulullah Aleyhisselam'ın tam bir bilgisi yok. Efendimiz Aleyhisselam ürpertiyle dolu bir korkudan bu dağdan inerken Cebrail şu dağın yamacına doğru inecek. Resulullah'la tam karşı karşıya boşlukta, sen Resulullah'sın, ben de Cebrail'im. Ne kaçıyorsun ey Muhammed diyecek.
Efendimiz koşarak ailesine gidecek, evine gidecek. Evet Müslümanlar, Hira Nur Dağı'ndan bir ev dersi almaya geldik. Aile dersi. Bugün nice insanımızı öyle kaba fikirlerle yoldan çıkardılar, öyle yanlış düşüncelere sevk ettiler ki, Peygamberimiz en zayıf anında, en telaşlı anında hanımına sığınmış. Hatice üstümü ört demiş, korkuyorum. Hatice ne olur üstümü ört. Hazreti Hatice annemiz Peygamberimizi hiç öyle telaşlı görmemiş. Hiç rastlamamış öyle. Sordu, ey Muhammed, sen öyle telaşlanmazsın. Dünyanın bir işi için böyle paniklemezsin. Sana ne oldu Allah aşkına? Hiç görmediğim bir halde görüyorum seni ya Muhammed. Peygamberimiz daha o zamana kadar peygamber değil. Güzel ahlaklı, evine bağlı, eşine sadık, çocuklarına örnek bir baba, çok emin bir insan, çok güzel ahlaklı, ağzından kötülük çıkmayan, elinden, dilinden insanların hiç kötülük görmediği, hayvanlara bile bir tokat vurmamış bir peygamber Hazreti Muhammed var. Efendimiz dedi ki, Hatice, bu gece başıma gelenleri sana anlatsam inanır mısın bana? Hazreti Hatice annemiz dedi ki, ya Muhammed, sen bana desen ki yerlerle gökler yer değiştirdi. Ben böyle bir şey gördüm. Yer göğe kalktı, gök yere indi desen, vallahi ben seni tasdik ederim, sen yalan söylemezsin dedi. Şaka da olsa yalan söylemezsin. Efendimiz Aleyhisselam Hatice'den bu güven ve bu sadakat, bu tam bir inanan, kocasının sözlerine inanan duruşu görünce dedi ki Hatice, bu gece gökyüzünü dolduran bir şey geldi. Işık bulutu gibi, nur kümesi gibi ve bana ey Muhammed, ben sana Allah'tan ayetler getiren Cebrail'im dedi. Sen de artık Allah'ın Resulüsün dedi. Ey Hatice, korkuyorum dedi. Hazreti Hatice annemiz, ya Muhammed, korkmana gerek yok, telaşlanmana gerek yok. Vallahi sen akrabalarına yardım edersin. Konuştuğu zaman asla yalan söylemezsin. Sen öyle güzel bir insansın ki bir garip, bir yetim, bir köle dövülse, sahibi tarafından işkenceye uğrasa, sahibi olmadığı için çaresizlikten otursa bir kenarda ağlasa, sen oturur onun yanında gözyaşı dökersin. Sen o kadar iyi ahlaklı bir insanken Allah sana niye bir şeytan göndersin ya Muhammed? O kötü bir şey değildir. Ama sen merak etme, sen evde dinlen. Sen şöyle uzan yatağa, ben senin üstüne battaniyeyi örteyim, geliyorum dedi. Amcasına gitti, Varaka bin Nevfel'e olanları anlattı.
Yaşı doksanı geçmiş ihtiyar yatağında Varaka bin Nevfel, Kuddus, Kuddus, Kuddus dedi. Aman ya Rabbim, Allah'ım sen ne mukaddessin. Yıllarca bu mağaraya çıkmış Varaka bin Nevfel, beni doğrultun yatağımda dedi. Yatağında doğrulttular. Hatice'ye dedi ki, yeğenim, kızım Hatice, gözün aydın. Şimdiye kadar evinde bir kocan vardı. Şimdi evinde Allah'ın son Resulü, son Nebi duruyor. Kızım, onu incitme. Ona destek ol. Ona sahip çık Hatice. Vallahi bizim yıllardır yolunu gözlediğimiz Hazreti İsa'nın Ahmet diye müjdelediği, Musa aleyhisselamın Tur Sina'dan inerken Faraklit gelecek dediği son peygamber, son müjdeci, Beşira ve Nezira, korkutan ve müjdeleyen Muhammed senin evindedir dedi. Yavrum, ona git ve söyle, eğer benim sağlığım müsait olsaydı, ömrüm yetseydi, vallahi onu bu şehirden çıkaracaklar. O gün onun yanında olurdum, onunla beraber yürür, onun eşyalarını taşır, ona hizmet ederdim. Yavrum, git selam söyle, o Allah'ın son Resulüdür dedi. Son peygamber. Bu dağın bize armağan ettiği şey son peygamber ve son kitap. Allah'ım bizi son kitaptan ve son peygamberden mahrum etme ya Rabbi. Allah Resulüne koşacak gelecek Hatice. Canım annem benim. Hazreti Hatice, müjdeler olsun ya Muhammed diyecek. Sana gelen korkulacak bir şey değildir. O Cebrail'dir. Varaka bin Nevfel'in sana selamı var. Eğer ömrüm yetseydi, onu bu şehirden çıkardıklarında, onu burada yaşamaz edip başka diyara gitmek zorunda bıraktıklarında onun yanında olurdum. Onun elbiselerini, eşyalarını taşırdım, onun hizmetçisi olurdum dedi. Beni bu şehirden çıkaracaklar mı Hatice? Evet. Ey Allah'ın Resulü, ben de bugünden sonra malımla, canımla senin hizmetçinim ya Muhammed. Hazreti Hatice annemiz kaç defa yiyecek getirmiş. Siz sahur sofralarınızda, iftar sofralarınızda yemeklerinizi yerken Hazreti Hatice annemiz Allah Resulüne getirdiği şuradaki yemekler. Neydi acaba getirdikleri? Anne biz senin sofrana oturabilir miyiz? Bugün işte onun için geldik. Hatice sofrasından biraz birkaç lokma bir şey alalım diye. Hatıralarından beslenip şeytanlara karşı, filmlere, dizilere, eğlenceye, spora, siyasete, internete, Allah'ım bizi dinden uzaklaştıran ne varsa onlara karşı daha güçlü bir gıdalanalım, daha güçlü bir iman sahibi olalım diye. Hatice anamızın sofrasına oturmaya geldik ya Rabbi. Hatice anamızın sofrasından rızıklanmayı bize lütfet. Cennette de onları ziyaret edip anne senin çıktığın dağın eteklerinde durduk, seni konuştuk demeyi. Resulullah'a ne yedirmiştin bize de versene. Cennette Hazreti Hatice'nin evine uğramayı, sofrasına oturmayı Allah hepimize nasip eylesin. Can kardeşlerim, aziz Müslümanlar, burası Hira Nur Dağı, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'nın peygamberlikle vazifelendirildiği mekan. Rabbim buraya inen ayetleri yüreğimize indirsin. Burada başlayan Kur'an şifa ayetlerini hayatımızın şifası eylesin. Sigaradan, uyuşturucudan, içkiden, zinadan, kumardan, eğlenceden, haramdan, günahtan kurtulamayan ümmeti Muhammed'e, hepimize şuraya inen ayetler bize şifa olsun inşallah. Burada peygamber olan Allah'ın Resulü zayıf bir kul olarak girdi, Muhammedur Resulullah olarak çıktı. Abdullah'ın garip bir yetimi buraya kimsesiz olarak girdi, kainatın en güçlü insanı olarak çıktı. Hira Nur Dağı'ndan imanı güçlenmiş bir Müslümanlar olarak inmeyi ve hayatımızın üzerine daha güçlü bir mümin olarak yürümeyi, yaşamayı, evimizle, ocağımızla İslam'ı güzelce yaşamayı, güzel ahlaklı birer mümin ve Müslüman olmayı kadın erkek Allah hepimize nasip eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.